Evet, şu an drone'un parçaları gördüğünüz gibi Kars Deresi'nde. Hocam bu gitti. <laughs> Rüzgarın gazabına uğradı.
Biraz da rüzgar. Acil inişe bas, dereye gitmesin. Dereye doğru gidiyor. Acil inişe bas. Gelin. Şöyle. Bakın burada bir tane yeşil açma kapama tuşu var. Onunla açıyoruz. Bak sağ değil. Şurayla şunu şu yukarı doğru bastırıp havaya kaldırıyoruz. Acil inişte de şunu kullanıyoruz. Şurada hey. Bakın şimdi açtım. Şu an pervaneleri çalıştı. Bakın parmağımla öne doğru sürüyorum.
Arı gibi.
Uzay istilası.
Uzay istilası. U F O geldi.
Bak şu an acil inişe bastım. Ve indi.
Ben ben ben.
He, onunla da havaya kaldır.
Ay.
Biraz da rüzgar. Acil inişe bas, dereye gitmesin. Dereye doğru gidiyor. Acil inişe bas.
Oha. Abi onu, onu nasıl yaptın? Abi geri getir bence ona acil iniş yapmalıyım.
Abi mi hocam mı?
Abi. Abi dedim bana.
Bak acil iniş tuşuna bas.
Gel gel gitme. Acil iniş tuşuna basınca ne oluyor? Basın mı?
Basmıyor.
Abi gidiyor. Nereye gidiyor? Acil iniş yapmalıyım. Hayır hayır. Abi ölecek. <laughs> Diyor ki ölecek.
Ölecek diyor. Abi ölecek. <laughs> Gitti vallahi.
Denize düştü. Hocam dereye düştü. Ya hocam ya.
Şaka gibi ya.
Oldu.
Vallahi şaka. Evet, şu an
Ya. Nazar değdi.
Evet, rahmetli.
Ha orada.
şu an drone rüzgarın gazabına uğradı.
Aa, parçalarına ayrılmış gidiyor.
Evet, maalesef hocam ya.
Ve gördüğünüz gibi şu an parçaları derede gidiyor.
Abi o kadar götürmeyin.
Bakalım onu alabilir miyiz?
Bakalım yetişebileceğiz mi?
Oraya sıkışması lazım.
Evet, şu an drone'un parçaları gördüğünüz gibi Kars Deresi'nde. Hocam bu gitti. <laughs> Rüzgarın gazabına uğradı. Ne oldu çocuklar ya?
Dereye düştü.
Hanginiz düşürdünüz?
Hakkı rahmet abi düşürdü.
Düşürdü.
Hakkı
Yok yok.
Allah rahmetine kavuştu.
rahmetine kavuştu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmetine kavuştu.
Allah rahmet eylesin.